Merhaba arkadaşlar, bugün Extreme Car Driving Simulator diye bir oyun var. Onun A P K'sını indireceğiz. Ayrıca hile olacak. Bütün arabaları açık olacak. Güzel bir oyun. Her zaman oynadığım bir oyun. Car Driving Simulator A P K yazıyor. Oraya girin. Bakın burada <clears throat> para ve kilometre hileli diyor. Android Oyun Club'a girin. Mutlaka oradan girin. Görüntülendiği gibi güzel bir oyun gayet. Burada A P K indirin. Virüs kapmaması için oyuna devam deyin. Burada <clears throat> A P K var. Oraya basın. Mutlaka oradan indirin. Yedek link olmasın. Virüs kapabilir. Oyun indir diyor. Oraya basın. Devam deyin. Arkadaşlar <clears throat> buradan şu mavi olan yere basın. Bakın burada e, mavi bir buton var. Oraya basın. Burada tik, tik var. Oraya e, tikleyin ve şu mavi düğmeye basınca indir diyor. Ama e, biz indirmeyeceğiz. İndirmek isteyen bir arkadaşımız varsa indirebilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.